Herkese yeniden merhaba. Yeni bir bölümle devam ediyoruz. Bir önceki videoda çorabımızın bacak ve ayak kısmını tamamlamıştık. Bu bölümde çorabın ayak ucunu yapacağız. Daha önce yaptığımız çoraplardan farklı olarak ayak ucu birazcık daha oval bir şekil alacak. Yapımında çok büyük farklar yok. Yine aynı teknikle ayak ucu yapacağız. Ufak tefek farklar var. Onu da birlikte öğreneceğiz. Lastiğin hemen bitiminde yaptığımız düz şeritlerin birebir aynısını ayağın bitiminde de yapacağız. Bu kısmı uzun uzadıya anlatmayacağım ve ben yapmış bulunup ayak ucuna direkt başlayacağım. Bu çoraplarda topuğu sonradan çıkardığımız için ayak ucu ile topuğun başlangıç ve sonunun tam olarak denk gelmesi gerekiyor. Buna dikkat etmelisiniz. Eskaza unutup başka bir yerden başlarsanız ayak ucunun doğrultusu ile topuğun başlangıç kısmının doğrultusu birbirine denk gelmeyecek. Buna dikkat ederek başlayacağız. Bir önceki bölümde ördüğümüz sarı ipin başlangıç ve sonunu hiza alarak azaltmalarımızı yapmalıyız. Şimdi sıra başını karıştırmamak için ilmek belirleyicimi buraya takıyorum. Şeritlerimi ördüm. İpim artık tamamen pembe renge döndü. İlk olarak üç sıra boyunca pembe iple öreceğiz. Düz örgü örüyorum. Azaltma arttırma yapmıyorum. üç sıramı tamamladım. Bakın belirleyicilerin hizası tek bir yönde. Şimdi nasıl azaltma yapacağımızdan bahsedeyim. Şuradaki ilk ilmeği düz öreceğiz. İki ilmeği birlikte öreceğiz ve bir azaltma yapmış olacağız. Geri kalanları düz örüyorum. İki şişteki ilmekleri düz örüyorum. İkinci şişin son üç ilmeğinden ilkini azaltıyorum. Diğerini düz örüyorum.
Arkaya geçtik. Birini düz, bir azalt, gerisini ör. Son üç ilmekten ilk ikisini birlikte ör ve bir tane düz ör. Azaltmalarımızın yeri şu şekilde. Aradakiler düz örülüyor. Başta ve sonda azaltma, başta ve sonda azaltma, aradakiler düz örülecek. Şimdi söylediklerimi pratiğe dökelim. İlk ilmeği düz örüyorum. Şimdi kesme işlemi yapacağız. Fakat sıranın başında yapacağımız kesmelerde her zaman ilmeklerin yönünü değiştirmemiz gerekiyor. Birini aldım, diğerini aldım. İlmekleri diğer şişe kaydırdım. Soldaki şişimi iki ilmeğin de içinden geçiriyorum. Soldaki şiş önde, sağdaki şiş arkada. Normal düz örgü örer gibi örüyorum. İki ilmeği birlikte ördüm. İki tane ilmeğimi bir ilmeğe düşürmüş oldum. Ayak ucunun sağ tarafı sola doğru yatsın diye bu şekilde ilmeklerimin yönünü değiştirdim. Şimdi aradakileri düz örüyorum. Diğer şişe geçtim. Bunu da düz bir şekilde örüyorum. Son üç ilmeğe kadar düz örüyorum. Son üç ilmeğin ilk ikisini keseceğim. Buradaki ayak ucu sağa doğru yatacağı için ikisini birlikte sağa doğru kesiyorum. İki ilmekten birden şişimi geçiriyorum. Bakın şu şekilde düz örgü örer gibi ikisini birlikte örüyorum. Ve bir tane daha ördüm. Bu iki şişte toplamda otuz ilmek vardı. Bir başta bir sonda birer ilmek kestik. İlmek sayım yirmi sekize düştü. Şimdi arka tarafa geçiyorum. Birebir aynı işlemi burada da uygulayacağım. İlk baştaki kesme işlemimi ilmeklerin yönünü değiştirerek yapacağım. Her zaman baştaki kesmeyi bu şekilde yapacaksınız. İlkini düz örüyorum. İlmeklerimin yönünü değiştirerek keseceğim. Düz örgü örer gibi ilmeğimi diğer şişe kaydırdım. Soldaki şişimi ikisinden birden batırdım.
Ve düz örgü örer gibi ikisini ördüm. Aradaki ilmekler düz olarak ilerleyecek. Yine dördüncü şişimdeki ilmekleri de düz örüyorum. Ta ki son üç ilmek kalana kadar ikisini birlikte örüyorum. İlmeklerin yönünü değiştirmeme gerek kalmadan ikisini birden düz örüyorum. Ve son ilmeğimi de düz örüyorum. Belirleyicinin olduğu yere geldim, bir turu tamamlamış oldum. İlk azaltma sıramı tamamladım. İki şişin başında, iki şişin sonunda birer tane ilmek azalttık. Toplam ilmek sayımız altmıştı. dört tane azaldı, elli altıya düştü. Şimdi iki sıra düz örgü öreceğiz. Yani elli altı tane ilmeği iki sıra boyunca öreceğiz. Bakın azaltma yaptığım yer belli oluyor. Üstünden iki sıra ördüm. Şimdi yine tekrar azaltma yapacağız. Yerlerimiz aynı. Başta sonda, arka tarafta da başta sonda azaltma yapacağız. Bir tane düz örüyorum. İlmeklerimin yönünü değiştiriyorum. Şöyle. Ve ikisini birlikte örüyorum. Azaltma yani kesme işlemi yaptık. Geri kalan ilmekleri düz örüyorum. Son üç ilmek kalana kadar düz ördüm. İlk ikisini kestim. Diğerini düz ördüm. Arka tarafta tekrar başa dönüyoruz. Bir tane düz. İlmeklerin yönünü değiştir. Kes. Aradaki ilmekleri düz ör. Son üç ilmek kalana kadar diğer şişi de düz ör. Son üç ilmeğin ilk ikisini kes.
Son ilmeği de düz ör. Toplamda iki sıra azaltma yaptık. Bir şişte on beş ilmek vardı. on dört on üçe düşürdük. Şu an bir tane şişte on üç ilmek var. Toplamda elli iki ilmeğimiz mevcut. Yine iki sıra boyunca azaltma yapmadan öreceğiz. iki sıra boyunca elli iki ilmek düz örüyoruz. iki sıra düz ördüm. Yine azaltmalar yapacağız. Başta sonda, sonda başta. Toplam yine dört tane azaltmamız olacak. Bir şişteki ilmek sayım on üç şu an. Bu azaltma ile birlikte on ikiye düşecek. Yine aynı işlemi tekrar ediyorum. Bence mantığı anlaşılmıştır şu an. Sadece sıra sayıları birazcık değişecek. Hani iki sıra düz örüyoruz ya. İleride bir sıra düz öreceğiz. Bir noktadan sonra sürekli azaltma yapacağız. Size sıra sayılarını vereceğim. Bir noktadan sonra size bırakacağım. Bu kısmı hızlandırıyorum. Zaten anlatacağım her şeyi anlattım. Burada azaltma yapıyoruz. Başta sonda, başta sonda. Toplam dört azaltma. Son azaltmamı da yapmış oldum. Toplam ilmek sayım kırk sekize düştü. Şimdi bir sıra azaltma yapmadan öreceğiz. Önceden iki sıra örüyorduk. Şimdi bir sıra öreceğiz. Bir sıra kırk sekiz ilmek ördük. Şimdi yine azaltma yapacağım. İlmek sayım kırk sekizden kırk dörde düşecek. Başta, sonda, sonda, başta olmak üzere dört azaltma yapacağım. Bir sıra azaltacağım. kırk dörde düşecek. Bir sıra düz öreceğim. Bir sıra azaltacağım. İlmek sayım kırka düşecek. Bir sıra daha düz öreceğim ve daha sonra videoya devam edeceğim. Şu an bir şişimde on iki tane ilmek var. Şişteki ilmek sayım ona düşene kadar bir sıra düz, bir sıra azaltma yapacağım. En son bir sıra düz örerek, e, videoya devam edeceğim. Bir şişteki ilmek sayım iki, dört, altı, sekiz, on. on ilmeğe düşürdüm. En son bir sıra daha düz ördüm. Şimdi azaltmalarım şu şekilde devam edecek. Geri kalan tüm sıralarda sürekli azaltma yapacağım. Arada iki sıra, bir sıra düz örme olayı bitti. Şimdiden sonra sürekli azaltacağım. Toplam ilmek sayısı on altı, bir şişteki ilmek sayısı dörde düşene kadar her sırada azaltma yapın. Daha sonra videoya devam edelim.
Gördüğünüz gibi ben azaltmalarıma devam ettim. Bir şişteki ilmek sayım dörde düştü. Son sırayı da size göstermek istedim. Bir tane düz ördüm. İlmeklerimin yönünü değiştiriyorum ve azaltıyorum. Bir tane düz ördüm. Şimdi elimdeki şişi kenara alıyorum. Şiş sayımı azaltıyorum. Kapatmak daha kolay olsun diye bunu yapıyorum. Yandaki şişimle devam edeceğim. Bir tane düz örüyorum. Son üç ilmek kaldı. İlk ikisini kesiyorum. Ve son ilmeğimi düz örüyorum. Ön taraf bitti. Bu şişi de yana alıyorum. Şimdi ilmeklerimi ortaya topluyorum. Arka tarafla devam ediyorum. Bir tane düz örüyorum. İlmeklerin yönünü değiştirerek kesiyorum. Bir ilmek düz örüyorum ve şişimi kenara alıyorum. Diğer şişle örmeye devam ediyoruz. Bir tane düz, son üç ilmeğim kaldı. İlk ikisini kesiyorum ve son ilmeğimi de düz örüyorum. Toplam ilmek sayım on altı idi. dört tane azaldı. Toplam ilmek sayım on iki. Artık kapatma işlemini yapacağız ve ayak ucunu tamamlamış olacağız.
Daha önceki çorap videolarımı izleyenler bilir. Kapatma işlemini iğne iplikle yapıyoruz. Buradaki teknik de birebir aynı. İlmek sayım daha az olduğu için daha pratik olacak bu sefer. Şişteki ipi altmış yetmiş santimetre uzunluğunda kesiyoruz. Ve kestiğimiz parçaya normal bir dikiş iğnesini geçiriyoruz. Önceki videomda uyardığım gibi yine uyarımı yapayım. Ayak ucunun yapımını önce izleyin, daha sonra benimle birlikte yapmaya başlayın. Çünkü en ufak bir hatada nasıl geri dönüleceğini bilmiyorum. Size bunu anlatamayacağım. O yüzden mantığını iyice anlayın. Daha sonra videoyu geriye alarak tekrar benimle yapmaya başlayın. Böyle söyledim diye gözünüz de korkmasın ama yine de mantığını anlamadan başlamayın. Bu tekniğin sürekli tekrar eden dört tane adımı var. Bu dört adımı öğrendikten sonra nasıl yapıldığını anlayacaksınız. Şimdi öncelikle ipimiz, iğnedeki ipimiz iki şişin arasında bulunacak. Şöyle ön tarafa alacağım. Uygulayacağımız dört adımın ilk ikisi önde, diğer ikisi arka şişte olacak. İlk adım düz, ikincisi ters, arkadaki ilk adım ters, ikincisi düz. Yani düz ters, ters düz, düz ters, ters düz şeklinde ilerleyeceğiz. İğneyi şiş gibi düşünün. İlk ilmeğe düz örgü örüyormuş gibi batırıyorum. İçinden geçiriyorum. İlk ilmeği çıkarıyorum. Öndeki şiş ve arkadaki şişten birer ilmek hep çıkartacağım. İkinciyi ters örgü örüyormuş gibi batırıyorum. Bakın, ters örgü gibi batırdım. Bunu çıkarmıyorum. Çıkar, çıkarma, arkaya geçeceğiz. Onu da çıkar, çıkarma şeklinde devam edeceğim. İlkini düz ters, ters düz olarak gidiyorduk. Ters olarak batırıyorum. Çıkar. Tersti düz yapacağım. Düz örüyorum. Çıkarmıyorum. Dördüncü adımı tamamladık. Düz, ters, ters, düz. Çıkar, çıkarma, çıkar, çıkarma şeklinde. Düz, çıkar, ters, çıkarma.
Ters, çıkar, düz, çıkarma. Düzle başlıyorum yine. Düz, çıkar. Diğeri ters olacak. Bu arada ipimi de hafifçe çekiyorum her ilmek çekişimden sonra. Çok sıkı çekmeyin. Çok gevşek de çekmeyin. Arkadayım. Ters, çıkar, düz, çıkarma. Burayı hızlandırmayacağım. Ee, geriye dönüp benimle birlikte yapabilirsiniz. Videonun yavaşlatma e, butonu var ayarlar kısmından, yavaşlatarak da benimle birlikte yapabilirsiniz. Ters, çıkar, düz, çıkarma. Bakın sanki düz örgü devam ediyormuş gibi görünüyor. Düz, çıkar, ters, çıkarma. Ters, çıkar, düz, çıkarma. Bu arada ilmeklerinizi çıkardıktan sonra şişi biraz ileriye alın. Diğer ilmekler de yerinden çıkabiliyor. Buna dikkat edin. Son iki ilmeğim kaldı. Bunu da olduğu gibi şişten çıkartıyorum. Birazcık ipimi çekiştiriyorum gördüğünüz gibi ve ayak ucunu tamamlamış olduk. Şöyle en son bitirdiğimiz ilmeklerin olduğu yerden, oraya çok yakın bir yerden iğnemi içeriye doğru batırıyorum. Şöyle çorabın içine elimi sokuyorum ve iğneyi oradan tutuyorum. Şöyle çıkartıyorum. Çorabı tersine çevirdim. Şöyle ipimi birazcık çekiyorum. Yine çok sert çekmeyin. Şuraya bir düğüm atacağım.
Düğümümü attım. iki üç düğüm de atabilirsiniz. Bence yeterli. Şöyle yaklaşık yirmi yirmi beş santim uzunluğunda bir ip bırakıyorum. Ve daha sonra bu ipi gizleyeceğim. İpleri gizlemeyi topuğu da bitirdikten sonra yapacağım. Bu video için anlatacaklarım bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım video anlaşılır olmuştur. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.